Geliyor. Ne tür bir cehennem dünyasına girdim böyle? Lanet olası tuvaletler çok güçlü. Geri çekilmeliyiz. Hayır, vurulmuşsun.
Şimdi pes edemeyiz. Bunu kazanmanın bir yolu olmalı. Bunun olduğunu biliyoruz. Hey, size sesleniyorum. Beni duyuyor musunuz? Çok geç olmadan yeni icadımızı serbest bırakın. Ah Cabbar, bu benim son savaşım olabilir.
Hayır, bunu kazanacağız ve sen de bize yardım edeceksin.
Ah, bunu deneyeceğim.
Hayır. Ha, bunlar çok küçük ve korkutucu. Yeni icadımız bu mu yani?
İşte böyle. Hoşunuza gitti mi?
Aa, bu şeyin onları durduracağına emin misin?
Merak etme Cabbar, çalışmamız hakkını verecek. Ah, işte bu gerçek sınav. Hadi bakalım, en iyi vuruşunu yap tuvalet. Umarım bu işe yarar.
Evet, tanrım, o şey yenilmez. Yani umarım öyledir. Aa, iğrenç. Ben bir tuvalet hoparlör mü oldum?
O patlama bedenlerimizi değiştirmiş olmalı. Geri çekilin, geri çekilin.
İşte buna alışabilirim.
İyi bir teknolojiye sahip olduğumuz için şanslıyız Cabbar. Eski haline dönebileceksin. Uh-oh.
Ne?
Bak.
Ha, doğru, ellerimiz yok. Güzel. Klozetimizi okutamaz mıyız veya kafa okuma şeyi yok mu yani?
Hatırlamıyorum.
Bir dakika, bir şey hissettim. Sen de tuvalet olduğundan beri bir şey hissediyor musun? Ben hissediyorum çünkü.
Bekle, hissetmekle kalmıyor, görebiliyorum. Skibidi tuvaletlerin mekanı olmalı. Onların vücudunu alınca onların sahip olduğu her şeyi alıyoruz. İşte bahse girerim, o şeyin içinde skibidi tuvaletlerin planları vardır. Görünüşe göre bu tuvalet gövdeler tamamen işe yaramaz değilmiş.
Ama yine de iğrenç.
Bu kadar tuvaletlik yeter. Biraz da insan olalım ha? Hepimiz bunu özlemiştik. Bundan eminim. Vücudumuz değişmiş olabilir ama davamız aynı dava. Bence bu kamera aptallarını tamamen yok etmek için ihtiyacımız olan şeydi. Üstümüze girip yeni planlar yapmalıyız. Gücümüze güç katıp düşmanlarımızı yok edelim. Hadi girelim.
Skibidi, skibidi.
Pardon.
Skibidi.
Em, bu çalışmıyor. Şarkım. Hayır, şarkımı kaybettim. Siz yapın. Tamam, tamam, susun. İğrençsiniz. Hiçbirimiz ana üsse erişemiyor gibi görünüyor. Ama önemli değil. Sanırım gideceğimiz yeri biliyorum. Yani yeni merkeze.
Aa, şimdi bu üssün içi de kirlidir. Kamera olsaydık temiz merkezimizde dolaşırdık ama yine de bu kapıyı nasıl açacağız hala bir bilgim yok.
Merak etme, sana nasıl yapıldığını öğretebilirim. Şimdi izle.
Skibidi, skibidi.
Aman tanrım aman tanrım vay canına. Garip bir şekilde güzeldi.
<clears throat> Teşekkür ederim.
Bir plan yapmalıyız. Bu dünyayı yok etmemizdeki tek sorun lanet olası kameralar. Onlar bizi mahvetmeden biz onları yok etmeliyiz.
Merhaba tuvalet kamera kardeşlerim. Bugünkü intikam yetmedi. O korkunç skibidilerin şehirlerimizi mahvetmesinin hiçbir şekilde intikamı alınmaz. Şimdi iğrenç porselen klozetleriyle bizi lanetlediler. Onları yenmeli ve doğal düzeni yeniden sağlamalıyız.
Söylemesi çok kolay tabii. Skibidiler insan vücudunu aldı. Onların eli ayağı var. Bizim ise sadece kafamız.
Eğer onları yenmeyi düşünüyorsak biz de yeni beceri ve güçlerimizi kullanırız. Onlar da tüm teknolojilerimize erişebilecekler.
Ama bu palyaçolar onları nasıl kullanacaklarını bilmezler değil mi?
Biliyorlarmış. Saldırın!
Bu ne? Bu çok güçlü.
Hepsini yok edin. Hiçbirini hayatta bırakmayın.
Geri çekilin, geri çekilin.
Wow, görünüşe göre biz hiç olmadığımız kadar çok güçlüyüz. Bu çok güzel.
Biz sandığımızdan çok daha güçlüyüz. Skibidi şarkısını söyleyin.
Skibidi, skibidi, skibidi.
Ha, neler oluyor?
Bence şarkıyı yöneten kişinin gücü artıyor.
Evet, bu savaşı kesin kazanacağız.
Eğer onların mercekleri güçlüyse dev bir merceğin neler yapabileceğini hayal edin. Çocuklar, bedenimizi geri alıyoruz. Pekala. O patlama her ne yaptıysa bizi bu duruma soktu. O patlamayı tekrar yaparsak bedenlerimizi geri alırız.
Onları neyin beklediğini bilmiyorlar.
Hazır olun, zamanı geldi.
Oraya gidelim ve onlara elimizdekileri gösterelim.
Unutma Cabbar, sen bizim yeni gizli silahımızsın. O yüzden ölmemeye çalış.
Evet, genelde ben ölmekten kaçarım. Bu yüzden hatırlatmana gerek yoktu.
İşte geliyorlar. Kendinize hazırlayın kameralar.
Sizin yerinizde olsam buraya kesinlikle gelmezdim. Yok olacaksınız.
Rüyanda görürsün Skibidi ışını. Ateş! Ne?
<laughs> Güçleriniz icatlarımıza karşı işe yaramaz. Saldırın!
Sanırım zamanı geldi. Hadi Cabbar.
Bu işi bana bırakın.
Skibidi bop bop skibidi dee.
Hayır, bu benim yeteneğimdi.
<laughs> Beni yenene dondurma. Mercekleri yok, vurun.
Wow, biz de gizli silahlar kullanıyoruz. Görmek ister misiniz?
Bekle, bu olamaz. Bu da ne? Bize karşı kendi robotumuzu kullanıyor.
Evet ama lazerler geçen sefer öldürdü. Bana karşı hiç şansı yok. Hazır.
Bir dakika. Cabbar dur, bunu yapma. Her şeyimizi, tüm gücümüzü kaybederiz.
Ateş!
Hayır! Tanrım, ne yaptın? Bunu tamamen bitirmeye çok yakındık.
Ha, kollarımı ve bacaklarımı özlemiştim.
Vay vay vay. Görünüşe göre herkes eski gücüne geri döndü.
Koşun!
otuz gün boyunca videolarımıza en çok beğeni ve yorum yapan beş kişiye sürpriz hediyeler yollayacağız. Kazanan beş kişi otuz gün sonra açıklanacak. Sizin yerinizde olsam yedi yirmi dört üç yüz altmış beş gün ölene dek beğeni ve yorum yapardım.
Şu yalanı bırak da videoya geçelim.
Yalan değil, herkes beğenip yorum yapsın. otuz gün sonra görürüz. Bu arada çok fazla yorum gelirse mavi etek giyecekmiş.
Hadi Mavi'nin giydiği eteklere bakalım. Hangisi daha güzel duruyor sizce?